Herkese merhaba. Bugün 25 Mayıs Cumartesi. Bugün Türkiye'de hava durumu nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde, İç Anadolu'nun doğusunda yağış bekleniyor. İlerleyen saatlerde bu bölgelerde yer yer Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu'da yağış devam edecek. Bugün Kayseri-Sivas çevresinde metrekare başına 6 kilogram yağış düşecek. Yağışların bu bölgelerde hafif şiddette olacağı tahmin ediliyor. Bugün sıcaklıklar Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da 20 derece üzerinde, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu genelinde 10 derece üzerinde, Orta ve Batı Karadeniz'de 15 derece üzerinde olacak. İç Anadolu'nun genelinde 15 derece üzerinde, yer yer 20 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın 21, İstanbul'un 22, İzmir'in 26 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.